Avrupa aktüeli hoş geldiniz. Bu haftaki konumuz Türkiye'de, Ankara'da yaşanan bir koltuk kriziyle ilgili Avrupa Birliği ve Ankara arasında yaşanan oldukça tepki çekti bu Avrupa başkentlerinde ve büyük yansımaları var. Bu sefer ondan bahsetmek istiyorum. Bu koltuk krizi aslında hiç beklenmedik bir biçimde Avrupa Birliği'nin başına geldi diyebiliriz. Aynı şekilde Türkiye'yi de çok yakından ilgilendiriyor. Biliyorsunuz ki 6 Nisan'da AB Konseyi Başkanı Charles Michel ile Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ı Beştepe'de ziyaret etti. Bu ziyarette şöyle bir terslik yaşandı aslında bunun kasıtlı olduğu düşünülüyor Avrupa'da. Ee, görüşmenin e, en başındaki e, karelerde e, Cumhurbaşkanı Erdoğan ile Michel iki tane hazırlanmış koltuğa otururken e, Ursula von der Leyen ayakta kaldı. Ve e, o şaşkınlığını da e, kameralar e, çekti. Ve şöyle bir ifade kullandı. Şey, diyerek bir tereddüt etti. Ondan sonra Ursula von der Leyen'i Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun tam karşısında olan başka bir divana, büyükçe bir kanepeye oturttular. Aslında von der Leyen mevki anlamında Dışişleri Bakanı'ndan çok daha üst düzeyde ve bu bir protokol krizi olarak yansıdı Avrupa'ya ve de ABD ve AB medyasında basınında Sofa Gate yani Amerika'daki Watergate skandalına atıf yapılarak bir divan skandalı olarak adlandırıldı. Bunun etiketleri falan çıktı ve hem sosyal medyada hem de geleneksel medyada bu oldukça büyük tepki çekti. Şimdi bu neden önemli? Ondan birazcık bahsetmek istiyorum. Diyebilirsiniz ki bu basit bir karışıklık, işte bir protokol hatası. Aslında değil. Çünkü birkaç sebepten ötürü bunun önemi var, hem siyasi anlamda hem de verdiği mesaj anlamında. Birincisi bunun yansımaları. Türkiye hem demokrasi, hem insan hakları, hem kadın ve çocuk hakları konusunda dışarıdan, özellikle Avrupa'dan hiç iyi görünmüyor. Yani gerileyen, bu konularda gerileyen yarı otokrat bir ülke olarak görülüyor Avrupa'da. Üstelik İstanbul Sözleşmesinden çıkma hamlesinden sonra. Bunun Erdoğan'ın bizzat bulunduğu bir toplantıda bir Avrupalı kadın siyasetçinin ayakta kalması gerçekten çok çok olumsuz bir görüntü sergiledi başkentlerde, Avrupa başkentlerinde. Ve aslında Türkiye'de kadınların küçümsendiği, kenara itildiği, pek de kale alınmadığı, ne kadar Avrupalı olursa olsun, ne kadar siyasetçi olursa olsun pek de kale alınmadığı izlenimini güçlendirmiş oldu. Verdiği mesaj oldukça olumsuz. Türkiye tarafında ise Dışişleri Bakanları Bakanlığı şunu açıkladı: İşte bunu seçen, bu protokol düzenini seçen aslında Avrupa AB Konseyi heyetiydi. Geldiler odaya baktılar, bu iki koltuk tasarımını onayladılar dendi. Fakat bu pek inandırıcı değil. Neden inandırıcı değil? Çünkü protokol geleneğini Ankara bürokrasisi oldukça iyi bilir. E, ve Erdoğan'ın daha önceki toplantılarına baktığınız zaman e, eski Avrupa Komisyonu Başkanı Jean-Claude Juncker ve AB Konseyi Başkanı Donald Tusk ile yapılan görüşmelerde baktığınız zaman üçlü bir e, oturma düzeni görürsünüz. Yani Erdoğan ortadadır, komisyon başkanı e, bir tarafında, konsey başkanı da diğer tarafındadır. Yani bunun e, sadece AB tarafından dizayn edilmiş olduğu pek inandırıcı değil daha önceki toplantılara baktığımızda ee, öte yandan e, Ankara çok iyi biliyor ki e, Avrupa Komisyonu Başkanı ile AB Konseyi Başkanı aslında eşit protokol düzeyinde eşit iki e, yetkili e, hatta Komisyon e, Tabii ki yurt dışındaki ilişkilerde AB konseyi başkanı sanki biraz daha öndeymiş devlet başkanı gibi bir pozisyondaymış gibi görünse de aslında güç olarak baktığımızda yani Avrupa Birliği'nin yürütme organı olan Avrupa Komisyonunun başkanının hem eşit düzeyde fakat politik anlamda da Avrupa içinde çok daha güçlü olduğunu. Görürsünüz siyasi anlamda. Bu e, elbette ki Avrupa içindeki e, kurumlar arasındaki yarışla da ilgili bir şey olabilir. Ama her ne olursa olsun e, Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye gelirken hem bu e, yaşanan krizle yani koltuk skandalıyla verdiği mesaj hem de düştükleri durum açısından yani Van der Leyen'in düştüğü durum açısından oldukça talihsiz. E, ve Van der Leyen bunu başka bir e, programda e, ince, yani ayrıntılı bir biçimde incelemek istiyorum. E, Avrupa'nın en güçlü kadın siyasetçilerinden biri. E, şu anda onun e, ne tür politikalar e, getireceği ve aşı krizini nasıl aşacağı, e, aslında biraz da geleceğini e, Van der Leyen'in başka e, Angela Merkel gibi yeni bir Avrupa lideri kadın lideri olup olmayacağının da bir e, teste olacak, sınavı olacak ve bunu göreceğiz. E, Van der Leyen oldukça ilginç bir kadın. Yani düştüğü durum e, fena, fena ve talihsiz bir durum. İşte ta, bütün bu nedenlerden dolayı Ankara'nın kadın bir siyasetçiyi ayakta bırakarak Avrupa'ya biz de sizi çok fazla, hele hele kadınlara çok fazla kale almıyoruz mesajı vermesi e, bu başlangıç yani Avrupa Birliği ile Türkiye ilişkilerinin yeniden bir ivme kazandırması hedefindeki toplantıya büyük bir gölge düşürmüş oldu. Ve Avrupa Birliği'nin belki de yapmak istediği şeylerin önüne geçmiş oldu. Şimdi bunun Avrupa'daki yansımalarına bakmak istiyorum hızlıca. Avrupa Komisyonu Sözcüsü Erik Mamer, Komisyon Başkanı'nın yani Van der Leyen'in buna çok şaşırdığını Söyledi ki bunu da gördük ee, orada e, gerçekten tereddüt ediyordu nereye oturacağını bilemiyordu e, ve bu meseleyi önemsediğini söyledi komisyon başkanının ve bu tavırla karşılaşmaması gerektiğini düşündüğünü söyledi Avrupa Parlamentosu'ndan çok güçlü tepkiler geldi AB Türkiye Karma Parlamento Komisyonu eş başkanı Sergey Lagodinski e, böyle olmamalı ehem e, Türkiye AB ilişkileri böyle olmamalı şeklinde bir sosyal medya mesajı paylaştı. Avrupa Parlamentosu'nun Hollandalı üyesi Sophie Indeweld ise Erdoğan'ın geçmişte TASK ve Juncker ile nasıl oturduğunun fotoğraflarını göstererek bu bir tesadüf değil, kasıtlıydı dedi. Ayrıca Michel'in de bu konuda sessiz kalmaması gerektiğini ifade etti. Öte yandan Sosyalist Avrupa Parlamentosu'nun Sosyalist Parti'den de insanlar bunun Türkiye'nin aslında ne kadar kadın hakları, demokrasi ve diğer Avrupalı değerler konusunda geride olduğunu ispatı olarak şey yaptılar, yorum yaptılar. Şimdi Avrupa Parlamentosu milletvekilleri bu konuda bir soru önergesi verdi ve AP Genel Kurul gündemine bunun alınmasını istiyorlar. Von der e yapılan tırnak içindeki aşağılamanın İtalya Başbakanı Mario Draghi ee, oldukça güçlü bir açıklama yaptı. Ee, onu izin verirseniz hemen size buradan kendi ifadeleriyle söylemek istiyorum. Ee, şöyle demiş Draghi, Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın davranış şekline kesinlikle katılmıyorum. Uygun olmadığını düşünüyorum. Von der Leyen'in maruz kaldığı aşağılama beni çok üzdü. Fakat burada üzerinde durmamız gereken bir şey var. Adını koyalım diyor. Ve bu diktatör diyebileceğimiz kişilere de ihtiyacımız var yorumunu yapıyor. Görüş, fikir, davranış ve toplum vizyonu açısından farklılıklarımızı dile getirmekte açık olmalıyız ama ülkemizin çıkarları için işbirliğine de hazır olmalıyız, doğru dengeyi bulmalıyız diyor. Şimdi aslında bu programın ana konusu da bu. Ehem politikaları dediğimiz zaman başlıktaki ben bunu kastediyordum. Bir Avrupa Birliği nereye kadar Türkiye'nin bu tür demokratik değerlerden, insan haklarından ve diğer temel hak ve özgürlüklerden uzaklaşmasına kendi stratejik çıkarları için göz yumacak. Michel'in tutumu yani AB konseyi başkanı Charles Michel'in tutumu da eleştirildi ve hatta bazı yorumcular şunu dedi, yani siz Erdoğan'ın AB'yi böl ve yönet politikasına yem oldunuz, orada o sandalyeye oturarak ve Van der e, ayakta kalmasına göz yumarak ve e, politik olarak siz bir hafif sikletsiniz yorumunu getirdiler. Michel'e ağır eleştiri var ve Erdoğan'ın diplomatik oyunlarına kandığı eleştirisi, suçlaması var. E, Michel bu e, yorumlara, bu eleştirilere Facebook hesabından yanıt verdi. E, Türk yetkililerinin protokol kurallarını katı bir biçimde uyguladığını e, iddia etti ama aslında kendisinin duyarsız olmadığını söyledi ve dedi ki işte ben üzgünüm ama diyerek yine de çok da e, özür dilemedi. Orada yapması gereken şey aslında Michel'in ya Van der Leyen için ayağa kalkıp ona yerini vermesiydi ya da madem benim e, protokol olarak eşit pozisyonda olduğum ve beraber gelip Türkiye ile yeni bir ivme kazandırmak istediğimiz toplantıda madem ona yer yok o zaman ben de ayağa kalkmalıyım demesiydi ve ayağa kalkmalıydı. Michel orada aslında bir bakıma bir protokol kurbanı oldu ve Sofa Gate'in yani yeni Türkiye-A.B ilişkilerini tanımlayabileceğimiz Sofa de bir kurbanı olmuş oluyor politikacı olarak. Ve şunu dedi Michel, dedi ki, "Jeopolitik çalışma yapmak için biz geldik Ankara'ya ve bunun işte bu Sofa Gatele gölgelenmesinden ötürü ben oldukça üzgünüm" dedi. Şimdi tekrar e, e, Draghi'nin dediklerine gelirsek aslında bir paralellik içeriyor bu. Şimdi jeopolitik çalışma ve M politikaları yani o tereddüt politikaları e, aslında ne demek? AB için ve Türkiye için bunun anlamı ne? Ben birazcık ondan bahsetmek istiyorum. E, şimdi bu ana gündemdeki konulara baktığınız zaman AB'nin Brüksel neden geldi e, Türkiye'ye? Çünkü e, Ankara ile ilişkileri tekrar canlandırmak onarmak doğu Akdeniz'deki sondaj araştırmaları nedeniyle Yunanistan ve Kıbrıs e, sorunu nedeniyle iyice girilen ilişkileri e, birazcık momentum kazandırmak istiyordu e, Avrupa Birliği ve e, konuşmalarının başında da yani görüşmelerin ana Gündem konuları da Doğu Akdeniz, Yunanistan Libya Suriye Kıbrıs sorunu, da bu konularda Türkiye'nin bir ılımlı tutum içine girmesi, bunun karşılığında da Ankara'ya bazı ödünler verilmesi. Bundan birkaç ay önce Avrupa Birliği'nde bu tür konuşmalar için, Türkiye'yi tekrar kendilerine angaja edebilmek için havuç ve sopa politikası geliştirileceği yönünde haberler çıkmıştı, yorumlar ortaya çıkmıştı. Fakat buradaki ana Pazarlık konusu ise göçmen pazarlığı yani Suriye'den Türkiye'ye göçen mültecilerin Suriye pardon Türkiye sınırları içinde kalması ve Avrupa sınırlarına dayanmaması için Türkiye'ye verilen finansman paketi ve bunun uzatılması biliyorsunuz Angela Merkel bu konuda oldukça ağır eleştiriler almıştı ancak genel politikaya ve son yılların politikasına bakınca Angela Merkel'in bu konuda Suriyeli mültecileri Türkiye sınırları içinde tutma konusunda bir çeşit başarıya ulaştığını söyleyebiliriz. Ve e, Avrupa Birliği şunu diyor, yani biz size bazı teşvikler sunacağız, siz de bazı konularda özellikle bizim içinde stratejik çıkarlar konusunda e, bize ılımlı davranacaksınız ve biz böylece ortak çıkar alanların, çerçevesinde ilerleyeceğiz yani oldukça Aslında e, Avrupa Birliği projesini Türkiye açısından uzağa atan e, demokratik değerler insan hakları kopanak kriterleri hukukun üstünlüğü bunların hiçbirisine değinmeyen tam üyelik hedefinden oldukça sapan Hatta Hatta dikkat edin son dönemlerde tam üyelik hedefi kesinlikle söz edilmiyor bundan söz edilmiyor ve sadece stratejik çıkarlara odaklanan bir yeni bir işbirliği çerçevesi ilişkilerde yeni bir ivme adı altında getirilmiş oluyor. Elbette ki Avrupa'nın bu projesi diyeyim ya da yeni hedefi diyeyim. Van der Leyen'in ayakta kalmasıyla birlikte de bambaşka sorular ortaya çıkardı. Elbette ki protokollerde bu tür aksilikler, kazalar olabilir. Ama Van der Leyen'in bir ilk ilk bir komisyon başkanı kadın olan bir siyasetçinin ayakta bırakılması, Türkiye'nin çok kısa bir süre önce İstanbul Sözleşmesi'nden çıktığını açıklaması, insan hakları, demokratik değerler konusunda oldukça şiddetli gerilime yaşıyor olması, tekrar Türkiye'nin aslında bu tür değerler konusunda ve Avrupa'nın bu tür değerleri değerlerin yerine getirilmemesini göz yumarak nasıl bir politika içine girmek istediğinin de sorgulanmasına yol açtı. Şimdi Brüksel sadece jeopolitik ve stratejik çıkarlara odaklanabilecek lükste bir yapıda değil Türkiye Elbette ki bir aday ülke bundan hiç kimse söz etmiyor ve fasıllar yani müzakere üyelik müzakereleri fiili olarak askıda herkes bunun farkında fakat Avrupa'nın yapmaya çalıştığı yani biz Türkiye'yi bir şekilde kendi yörüngemizde tutalım bizim bölgedeki çıkarlarımız konusunda bize ters davranmasın, istediğimiz gibi davransın, özellikle göçmen meselesinde bizi rahatlatsın, biz de bu tür e, demokratik değerler konusunda birazcık göz yumalım. E, bence bu oldukça e, son derece tehlikeli bir yaklaşım. Çünkü e, toplantıda e, Van der Leyen ve Michel her ne kadar e, Türkiye'deki demokratik e, gelişmenin insan haklarının, kadın haklarının önemli olduğunu, vazgeçilmez olduğunu söylese de, bu söz ettikleri geri dönebilir, aşamalı, orantılı ve geri döndürebilir işbirliğinin işbirliğinin sadece stratejik çıkarlara ya ekonomik çıkarlara odaklanıyor olması, aslında Avrupa Birliği'nin de dezavantajına bir durum. Çünkü belli bir noktadan sonra eğer, iç politika bizi ilgilendirmiyor, Türkiye'nin pozisyonu sadece dış politikada bizi ilgilendiriyor derseniz, sizin komşumuz olarak gördüğünüz, hatta ve hatta e, kriz bölgelerinde bir tampon e, ülke olmasını istediğiniz ülkenin de, o kriz bölgelerinden biri olabileceği riskini de e, göz önüne almanız gerekiyor. E, Türkiye'nin e, ve demokrasi, insan hakları ve bu tür, konulardaki gelişimi Avrupa'nın birincil ve öncelikli sorunu olmalı. Bu yüzden de e, aslına bakarsanız bu Sofa Gate Türkiye ile angajman politikasına girerken sadece stratejik çıkarların değil aslında Avrupalı değerlerin ve Türkiye'nin içindeki pek çok STK, pek çok demokrasi yanlısı grupların e, ne kadar ihtiyacı olan bir şey olduğunu da ortaya koyduk. Ee, ve e, bu gizli öfke, yani hem Türkiye'deki gizli öfke, hem AB içindeki gizli öfke umarım Brüksel'in e, bu konuda acilen ve somut olarak adım atması gerektiğinin de bir e, uyarı, ikazı olabilir. E, bu konuda benim söyleyeceklerim bu kadar. Ama benim her hafta yaptığım ve çok e, heyecanlanarak yaptığım küçük bir polisiye not bölümüm var. E, onu da e, hemen eklemek istiyorum. Ee, bu haftaki polisiye e, haberde ilginç bir e, detay e, dikkatimi çekti. Haber İngiltere'den e, Ulusal Siber Güvenlik Merkezi ve İç İstihbarat Servisi MI5, e, ülkedeki e, Çin menşeili teknolojilerin, özellikle güvenlik kamera teknolojilerinin e, kullanılmasına sınır getirilmesini istemiş. E, Londra'daki belediyelerin en az yarısı, ...bu teknolojileri, yani Çin teknolojilerini kullanıyor. Smart Cities denilen bir teknoloji bu. Ve ulaşım, trafik yönetimi ve güvenlik kamera sistemleri yapılıyor üretilmiş. İstihbarat yetkilileri Çin'in bu teknolojiyle... ...casusluk, gözetleme ve hassas verilerin... ...toplanmasını sağlayabileceği endişesi içinde. Bu teknoloji üreten şirketler arasında Hik Vision e-elektronik ticaret devi Alibaba ve Huawei var. E Bu teknolojiler belli insanların belli binalara resmi ya da gayri resmi girerken giriş çıkışlarını kayıt altına alabilir, izleyebilir ve belli hizmetlerin e görülmesini de sağlayabilir diye endişe ediyorlar. Yani e kısacası İngiltere, e Çin e kendi teknolojisini kullanarak e pek de kendi adamını göndermeden kameralar sayesinde e, casusluk yapabilmesinden endişe ediyor. E, bu haftalık Avrupa Aktüel'in konuları e, bunlardı. Umarım haftaya yeni konularda e, bambaşka konularda bir araya gelebiliriz. Herkese iyi hafta sonları. Türkiye'nin sivil, bağımsız, özgür ve çoğulcu bir medya ortamına ihtiyacı var. Medyascope 20 Ağustos 2015'te bu ihtiyacı karşılamak üzere yola çıktı. Ama yolumuz uzun. Bu yolculukta bize Patreon veya YouTube'un katıl butonu üzerinden katkıda bulunabilirsiniz. Destek verin, sizinle güç